Samet, Temel, Evren, Oktay, Oktay sert vuruş, out. Oktay geldi, savunmasına yardımcı oluyor. Serkan, Evren, Hasan, Hasan out. Hasan, Mustafa, Mustafa cezalarında vuruş Day. Mustafa, sert bir vuruş Day. Serbest vuruşu Casper kullanacak. Bıraktı. Day çıktı ceza sahasının dışına. O kullandı. Joachim, Joachim sıyrıldı. Olsen'e bakıyorum ve penaltı noktasını gösteriyor. Olsen penaltı noktasını gösteriyor. Karşılaşmada yetmiş yedinci dakika olmaması gereken bir pozisyondu. Göğsüme çarptı diye işaret ediyor Serkan. Joachim'e, diğer İngiliz futbolculara, Fowler'a, Scholes'a, Tinkler'e gol şansı vermeyen kalecimiz Murat'a kaldı her şey. Kalede Caskey ve Caskey topu ağlara gönderiyor. Dakika yetmiş yedi, İngiltere bir, Türkiye sıfır. doksanıncı dakikaya giriyoruz sayın seyirciler. yetmiş yedinci dakikada Caskey'nin takımına kazandırdığı golle, penaltı vuruşu sonrasında kazandırdığı golle İngiltere'nin bir sıfırlık üstünlüğü var. Beraberliği yakalamamız için son altmış saniye artık. Hasan, Sharp ve karşılaşma sona eriyor. Evet, karşılaşma sona eriyor. Böylece bu yıl şampiyon İngiltere, geçtiğimiz yıl Portekiz'i iki bir mağlup ederek Avrupa şampiyonluğunu kazanan genç milli takım bu yıl İngiltere'ye bir sıfır mağlup oluyor ve Avrupa ikincisi oluyor.